Yayınıma hoş geldiniz. Macron'un açıklamalarına, özellikle Libya operasyonumuzu eleştiren odaklara karşı en güzel ifadeyi Sayın Cumhurbaşkanımızın Oktay noktalayarak söyledi. Dedi ki, bizi karasularımıza hapsetmek isteyen bu yapay haritaları yırttık ve Libya'nın sonuna kadar arkasındayız. Bu mutabakatı ve içtenliği, kardeş dayanışmasını hiç kimse bozamaz. Evet, Sisi çark etti demiştim. Süreç beni haklı çıkarıyor. Neden mi değerli izleyenlerim? Sisi özellikle Libya'ya neden müdahale edemiyor? Libya'ya, Sirte'ye, Cufra'ya 400 kilometre öteye gidip neden Libya ordusuna müdahale edemeyecek? Libya ordusu özellikle savaşsal yeteneğini oluşturamamış ve daha önce kaybettiği savaşlardan ötürü bir sendrom yaşıyor. Size şöyle ifade etsem, Mısır, Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri'nin Yemen'deki askeri koalisyonuna katılmadı. Askersel anlamda ordusuyla bulunamadı. Daha önce yaşadığı acı tecrübeler, Mısır'ın aldığı yenilgiler Mısır'ı gerçekten sahada titrek yaptı. Bu bir. İki, Mısır'ın teçhizat ve askeri ekipman olarak 400 kilometre ileride devamlı süre gelen bir operasyonu gerçekleştirmesi Mısır ordusuna büyük yük, cesaret istiyor. Geçen size Libya'yı tehdit eden Sisi'nin hava kuvvetleri kurmaylarıyla olan resmini göstermiştim. Havacı generallerin yüzünden düşen bir parçaydı. Daha operasyon yokken endişeliydiler. Ordu dediğin şöyle Libya ordusunun, evet Libya ordusunun bir generali karşınızda ve kararlı ifadesi, dik duruşu ve çok refah duruşu Sirte'deki karasal başarının ne kadar yakın olduğunu gösteriyor aslında. Sayın Saraç Sirte'den asla vazgeçmiyor. Sisi'nin açıklamalarına Saraç hükümeti, Libya hükümeti ve Libya askeriyesi, ordusu çok net ifadelerle bu bir savaş ilanıdır ha. Gelirsen geleceksen göreceğin de var demiştir. İşte Sisi'nin önemi buradadır değerli izleyenler. Sisi artık bu gücü görmüştür. Libya ile ilgili çatışma riskini Avrupa Birliği'ne topu taca atarak göstermiştir. Sisi'nin özellikle Sina Yarımadası'nda bile oradaki ülke içinde karışıklık çıkardığını ifade ettiği unsurlarla bile mücadelesi Sina Yarımadası'nda zor bela yürümektedir. Yani Sina Yarımadası'ndaki yürüttüğü mücadeleyi oradaki karışıklık çıkarıyor diye söyleyip de müdahale ettiği gruplarla mücadelede başarısızdır veya anca dengelemiştir. Onlarla bile baş edemeyen bir Mısır ordusunun özellikle Türkiye desteğini almış Libya ordusu karşısında ağır yenilgiler alması da muhakkaktır. Size Libyalı bir general göstereyim. Duruşu mert, Türkiye sevgisiyle dolu, Türk İslam düşüncesi kendisine nakşolmuş ve birçok sosyal medya adreslerimizde, platformlarımızda kendisine büyük bir sevgi var. Evet değerli izleyenler, bir yanda böyle değerli bir Dışişleri Bakanı var Libya'nın. Libya'nın böyle değerli komutanları var. Buna karşılık korkak ve çekingen Hafter'in unsurları var. İşte Hafter ağlıyor derken bu yüzden söyledim. Hafter'in özellikle çok kırılgan bir yapıya sahip olduğu ve özellikle Hafter'in bu süreçte çok yıprandığı, Sirte kapısına dayanılınca Hafter'de büyük bir moral kaybı olduğu, fotoğrafta dikkatle bakarsanız yine moralinin bozuk olduğu anda çekilmiş bir fotoğraf. Gözleri sulanmış ve bitkin halde. Bunun 10 katı daha kötü şu anda Hafter. Muhtemelen gözetim altında. Çünkü bir haftadır 10 gündür ya Macron konuşuyor ya Sisi. Aynı anda konuşmuyorlar. Sırayla görüşmüşler. Bugün ben konuşayım, yarın sen konuş. Ama Türkiye çeneyle değil sahada konuşuyor. Türkiye gücünü sahada gösteriyor. Diyeceksiniz Sirte ile ilgili neden gidilip de Cufra'daki bu üstteki birçoğu taşındı. Bunu da tabii ki stratejik anlamda yaptılar. Değişik üslerden havalanıyor MiG-29'ları. Şimdi bunlara karşılık F-16'lar hemen havalanıp Vattiye üstünde konuşlanıp neden Libya ordusu müdahale etmiyor o üsleri aracılığıyla? İşte bunlar bir devlet işi. Burada devletler önce o uçakları boyayıp yoruya yollamış. MiG uçaklarını muhtemelen %100 Suriye'de operasyona katılan sivil insanları katleden o Rus pilotlar evet kullanıyor. Bunlara karşı artık tedbir en üst seviyede. Sirte sularında biz de HSS kurduk. Burada MiG-29'lar Sirte'yi aşıp ileriye gidemiyor. Çünkü hava savunma sistemine takılırım diyor.
İşte demin de dediğim üzere Sina Yarımadası'nda bile başarı kazanamayan Sisi'nin Libya ordusunun Sirte'ye olan asli harekatında gelip de müdahale edeceğini düşünmek oldukça safraniyetlik olur. Libya ordusunda özellikle bu ilerleyişi Türk kurmay zekasının da etkisiyle olmaktadır. Yani birçok Vattiya ve Trablus Havalimanı'nın alınması Türkiye askeriyesinin kurmay zekası sayesinde geliştirilmiştir. Yapılan stratejiler, ek riskler, ek avantajlar Cifre ve Sirte için ayrıntılı görüşülmektedir. Bugün bir misafiri vardı Libya'nın. Evet, İtalya Dışişleri Bakanı genelde geziyor, tozuyor. İtalya meydanda yok ama her yerde görünüyor. Her yerle temas halinde. Yani İtalya'nın politikası şu: her yerde olayım, her anlaşmada olayım. Ama şunu söylüyorum İtalya'ya, taraf olmayan bertaraf olur. Şimdi Libya hükümetine diyor ki yabancı askerler çıksın, işte biz bize kalalım, ben kuyularımı koruyayım, enerjilerimi, Libya'dan aldığım bu petrolleri ve doğalgazları rahatça ülkeme götüreyim. İtalya artık Türkiye orada düşünceli düşünceli olursun. Türkiye'ye geliyorsun ayrı saz çalıyorsun, Libya'ya gidiyorsun ayrı saz çalıyorsun, Avrupa'da gidiyorsun ayrı saz çalıyorsun. İşte bunlar Türkiye'nin gözünden kaçmıyor. Ne oldu bunların ateş düştü İtalya'ya veya vesaire Fransa'ya böyle düşünceli oldular. Türkiye ne zaman Bakanlar Kurulu gibi gitti Libya'da ek Bakanlar Kurulu, eş Bakanlar Kurulu toplantısı gibi yaptı. Hani daha önce bazı ülkelerle yapıyorduk ve özellikle Amerika'da Libya'daki olaya duyarsız kalamadı. İşin karşısında Rusya var. Rusya'ya karşı ne olursa olsun karşıt grupta ekranda foto bile vermek Amerika'yı memnun ediyor. Ama şu hususu buradan söyleyeyim. Geçen Libya Başbakanımız, çok değer verdiğimiz Libya Başbakanımızın özellikle görüşmelerde ellerini bütünleştirmesi bir zarafet unsuru. Ama ben burada bir harp durumunda olduğumuz için, bir mücadele içinde olduğumuz için Sayın Sarraj'ın şu Amerikan elçisinin mesela iliklememesi vesaire, bu gibi hususlar beni gerçekten önemli, bu konuda önemli düşünmeme neden oluyor. Hatırlayın, Türkiye'mizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk Amerikan Büyükelçisiyle konuşurken Amerikan Büyükelçisi bir ara elini beline götürüyor. İşte biraz böyle havalı durmaya çalışırken Mustafa Kemal Atatürk Başı dik bir şekilde ve o kadar gururlu ve güçlü bir ifadeyle sesleniş yapıyor ki Amerikan Büyükelçisi o anda afallayıp kalıyor. Yani Atatürk nerede nasıl duracağını gerçekten mükemmel bir örnek abidesi olarak tüm dünya siyasetine göstermişti. Biz de bir Türk vatandaşı olarak o görüntüleri görünce gerçekten mutlu olduk. Evet, burada da Libya'da da mücadele etti Mustafa Kemal Atatürk. Evet, ne yaptı? İtalya kıyıdan 1 kilometre daha ileri gidemedi o dönemler. Balkan Savaşları başladığı için geriden gittik. Zor şartlarda Libyalılarla İtalyanları ülkeye sokmamıştık. İşte böyle bir ecdadın torunlarıyız. Sayın Saraç, güçlü ol. Yanında gerçekten teknolojik askeri gelişimini tamamlamak üzere olan ve güçlü bir Türkiye var. Lütfen Türkiye'nin gücünün farkında ol. İşte bu MEB anlaşması Libya'nın şu anda barış denizi ve barış karası olması için tek bir seçenek. Çünkü sömürge anlayışı olmayan bir ülke Türkiye. Cufra üssü birçok uçağın değişik üslere müdahale etme amacıyla ve obüs ve uçak ve SİHA tehlikesinden uzak kalma amacıyla yollandığı söyleniyor. Ayrıca bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nden bazı silahların Cufra'ya getirildiği yönünde de istihbarat bilgiler ajanslarda dolaşıyor. Şimdi Sirte hattı çok önemli. Bu konuda gerekli planlamalar, her şey yapılıyor. Özellikle Türkiye SİHA, drone ve benzeri her türlü argümanı masada tutuyor. Diplomasiyi yürütüyor, çekinmiyor, ince eleyip sıkı dokuyor. Her şey daha az zayiatla güçlü bir başarıya koşmak için. Asla ve asla amaçtan geri dönme yok. Libya'nın öz malı olan petrolü kazandırmak gerek. Libya'nın öz malı olan bu kazanımları Libya'ya vermek gerek değerli izleyenler. Özellikle Libya'da birçok insanlık suçuna karıştıkları belirtilen Libyalı tutuklu general itiraflarını yapıyor. Trablus'a kadar yanaştık ama Trablus'u alamadık. Özellikle Türkiye ile onlar anlaşınca moralmen çöktük ve hiç ilerleyemedik diyor. Bu da Türkiye'nin gücünü gösteriyor. Sayın Sarrac'ın Türkiye ile anlaşma yaptığı dönemki yüz ifadesiyle şimdiki arasında çok fark var. Gerçekten daha gençleşmiş ve daha özgüveni gelmiş ve daha mutlu görünüyor. İşte İtalya ve Türkiye şu anda çok ayrım yaşamasa da İtalya Türkiye'nin Libya'da egemen olma ihtimaline karşı Türkiye'yi de bırakmak istemiyor. Yunanistan'a gelince Yunanistan İsrail'in de artık pek önemsemediği, belli silahlarını sattığı ve özellikle Yunanlıların bu çıkarlarının İsrail'in çıkarı olmadığı, İsrail'in kendi çıkarı için Yunan'la tabii ki görüşme yaptığı aşikar. Yunanlar Türkiye'ye zeytin dalı uzatmış, görüşelim, müzakere edelim diye biz de müsait olursak diyoruz. Çünkü yapılanları Türkiye unutmaz. İşte Hafter'in ağlaması 10 gündür ortada yok ve yerine konuşan Sisi ve Macron. İşte bugünler Her şeyin netleştiği günler. Bakıp göreceğiz. Gelişmeler oldukça da sizi bilgilendireceğim. Bir dahaki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.